Efendim merhabalar, Usta Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mi güzel, lezzetli mi lezzetli, tam kıvamında, tam ayarında bir tavuk sote nasıl yapılır? 5 dakikada pratik bir şekilde nasıl yaparsınız? Onu yapacağız. Buyurun yapım aşamasına. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce şöyle yarım soğanımızı ince ince bu soğan bu şekilde doğrayacağız. Soğanı doğradıktan sonra iki tane sarımsağımızı da böylelikle ince ince doğradık mı? Evet, ondan sonra biberlerimiz bir tane sivri biber, bir tane de ne yapıyoruz? Kapya biber. Bunların başlarını bu şekilde kestikten sonra eğer çekirdeği varsa arkadaşlar çekirdeğini çıkarıyoruz. Şöyle ikiye, yani küçük olması eftaldır. Yani elinizde kapya biber yoksa iki tane de Carliston biber olsa yeterli. Maksat renklerinde güzellik olsun diye biz ikisini karıştırdık. Şimdi domatesi doğrayacağız. Daha önceden soymuş olduğumuz arkadaşlar bir tane domatesi ne yapıyoruz? Aynı şekilde kuşbaşı şeklinde ne yapacağız? Bu şekilde doğrayacağız. Bu da tamam. Arkadaşlar göğüs tavuğu ne yapıyoruz? Aldığınız gibi ne yapacağız? Şimdi şu şekilde ince ince önce şerit şeklinde yaptıktan sonra küçük kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Aynısını diğerini de yapıyoruz. Ne kadar kullanacağız? Yani burada bir 400 grama yakın tavuk var. Şimdi ne kaldı? Pişirme esnasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bir tane tavamızı kattık içerisine. Çok az bir şey, yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağı katıyoruz. Bu katmış olduğumuz ayçiçeğin içerisine daha önce doğramış olduğumuz soğan ve sarımsağı hafiften hafiften bir kavuracağız arkadaşlar. Bu böyle birazcık rengi dönünceye kadar kavuracağız. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Kızarmış olan soğanlarımızın içerisine daha önceden doğramış olduğumuz biberlerimizi de katıyoruz. Bunları da Şöyle bir iki sefer karıştırdıktan sonra diğer işlemlere yavaş yavaş geçeceğiz. Yani bu biberler de hafiften kızardı mı ne yapacağız? Diğer işlemlere yavaş yavaş. Evet. Şimdi biberlerimiz de ne oldu? Birazcık piştikten sonra içerisine doğramış olduğumuz tavuklarımızı katıyoruz. Bu tavuklarımızı da ne yapacağız? Güzel bir şekilde soteleyeceğiz. Hani bu göğüs olduğu için çok çabuk pişiyor ya, o yüzden en son atıyoruz. Çünkü eğer atarsak ilk başta bu sefer bir sürü kaynayacak, ondan sonra rengi de şey olur. Güzel gözükmez. Önce biberleri, soğanları kavurduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın hafifçe ne oldu? Şimdi güzel bir şekilde. Şimdi bunun içerisine ne katacağız? Yarım yemek kaşığı pul biberi, bir yemek kaşığı kekik, yarım yemek kaşığı kimyon, şöyle 2 çay kaşığı da karabiber, şöyle 50 grama yakın da tereyağı katıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tavuklarımız da rengi değişti. İçerisine en son doğramış olduğumuz ne vardı? Domatesler vardı. Bunları da kattık. Böyle hafiften karıştırıyoruz. Şimdi en son ne kaldı? Bir fiskiye tuz atıyoruz.
Evet, 2 dakika daha kaynadı mı bitiyor. Evet arkadaşlar, şu anda pişme esnası bitti. Şimdi ne yapacağız? Altını kapatacağız ve servis aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, servis şeklimiz şu şekilde. Tavuk sotemiz çok güzel oldu. Bunun yanında isterseniz biz şu şekilde sebzeli pilav da yaptık. Yanına çok yakışıyor. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.